Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birincisi bağlı bir fiil cümlesidir. Arkadaşlar, birden çok yüklemi olan ve yüklemleri birbirine bağlaçlarla bağlanan cümlelere bağlı cümle denir. Birinci cümlede geçen kavuşturur ve çalışır fiilleri bu cümlenin yüklemleridir. Bu yüklemler birbirine ve bağlacıyla bağlanmıştır. Dolayısıyla bu cümle bağlı bir cümledir. Ayrıca cümlenin yüklemleri fiil olduğu için bu cümle aynı zamanda fiil cümlesidir. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu geçiyorum. İkincisi birleşik yapılı isim cümlesidir. Tek yüklemi olan ve içinde en az bir fiilimsi bulunan cümlelere girişik birleşik cümle denir. İkinci cümledeki ilişkilidir ismi bu cümlede kullanılan tek yüklemdir. Ayrıca cümlede geçen çözdükleri, konumlandırdıkları ve kullandıkları sözcüklerindeki dık ekleri sıfat fiil ekidir ve bu sözcükleri sıfat fiile dönüştürmüştür. Yani bu sözcükler fiilimsidir. Çözerken sözcüğündeki ken eki de zarf fiil ekidir ve bu fiili zarf fiile dönüştürmüştür. Yani bu da bir fiilimsidir. Dolayısıyla tek yüklemi olan ve içinde fiilimsiler bulunan bu cümle yapısı bakımından girişik birleşik cümledir. Cümlenin yüklemi isim soylu bir sözcük olduğu için cümle aynı zamanda isim cümlesidir. Dolayısıyla B seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Üçüncüsü bağımsız sıralı cümledir. Arkadaşlar, birden çok yüklemi bulunan ve yüklemleri birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanmış olan cümlelere sıralı cümle denir. Öge ortaklığı bulunan sıralı cümlelere bağımlı sıralı cümle, öge ortaklığı bulunmayan sıralı cümlelere ise bağımsız sıralı cümle denir. Üçüncü cümledeki artar ve yansır fiilleri bu cümlenin yüklemleridir. Bu yüklemler birbirine noktalı virgülle bağlandığı için bu cümle sıralı bir cümledir arkadaşlar. Bu cümlede geçen on dokuzuncu yüzyılda ifadesi hem birinci yüklemin hem de ikinci yüklemin zarf tümlecidir. Dolayısıyla öge ortaklığı bulunan bu sıralı cümle bağımsız sıralı cümle değil, bağımlı sıralı cümledir. Bu nedenle C seçeneğindeki açıklama yanlıştır. Bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Dördüncüsü kurallı ve olumlu bir fiil cümlesidir. Dördüncü cümlede geçen Göstermektedir fiili bu cümlenin yüklemidir. Fiillere gelen mekte eki yor dediğimiz şimdiki zamanı veya ar dediğimiz geniş zamanı karşılayan bir ektir. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi bir fiildir. Bu cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için bu cümle aynı zamanda fiil cümlesidir. Cümlenin yüklemi sonda olduğu için cümle kurallıdır. Ayrıca yüklem durumundaki fiil olumsuzluk bildirmediği için cümle anlamca da olumludur. Bu nedenle D seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Beşincisi, üç yan cümlesi bulunan birleşik bir cümledir. Arkadaşlar cümlelerdeki fiilimsilere yan cümle denir. Beşinci cümlede geçen ön plana çıkmıştır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu cümlede geçen bozulan ve çalışan sözcükleri sıfat fiildir. Tesis etmeye ifadesi ise isim fiildir. Dolayısıyla cümlede üç tane fiilimsi olduğu için cümlede üç tane yan cümle var. Cümlenin tek yüklemi var ve cümlenin içerisinde fiilimsiler var. Dolayısıyla cümle yapısı bakımından girişik birleşik cümledir. Yani E seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.